Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, Bu videomuzda iki bin yirmi bir Yükseköğrenim Kurumları sınavında başarı sırası şartı olan bölümlerden bahsedeceğiz. Ee, bilenler bilir, başarı sırası daha önceki yıllarda yoktu. Son üç dört yıldır, e, bazı çok talep gören bölümlere başarı sırası şartı getirildi. Şimdi, e, sırasıyla bu bölümleri inceleyeceğiz. Birincisi tıp fakülteleri. Tıp fakülteleri biliyorsunuz altı yıllık eğitim veren programlar. Ee, ve öğrencilerimizin birçoğu da özellikle sayısaldaki üst öğrencilerimiz tıp fakültesini tercih ediyor. Tıp fakültesinin sıralaması elli binde. Diş hekimliği programları beş yıllık eğitim veren programlar, ee, ve en düşük seksen bininci aday, e, başvurabiliyor diş hekimliği fakültelerine. Ee, üçüncü sırada, e, Eczacılık Fakültesi var. Eczacılık programına öğrenci alacak, e, üniversitelerde tercih edecek öğrenciler en düşük yüz bininci olmak zorunda. En düşük başarı sırası yüz bininci. E, dördüncü sırada öğretmenlik programları yer alıyor arkadaşlar. Öğretmenlik programlarına yerleştirme işleminde, e, P D R de dahil, psikolojik danışma ve rehberlik de bu gruba dahil, eğitim fakültesinde, e, verildiği için eğitimleri en düşük üç yüz bininci olmanız gerekiyor arkadaşlar. İlk üç yüz bin içerisinde değilseniz ilgili puan türünde, e, öğretmenlikleri tercih edemiyorsunuz. Sistem zaten tercih etmenize izin vermiyor. Mühendislik programları sayısal alandan öğrenci alıyor biliyorsunuz. E, mühendislik, e, programlarında orman, ziraat, tarım bilimleri, su bilimleri fakültelerinin programları ağaç işleri endüstrisi hariç, e, su ürünleri mühendisliği programı da hariç üç yüz bin başarı şartı var. Ee, yine sayısal alandan mühendislik programlarına ilk üç yüz binin içerisinde olmadan başvuru yapamıyorsunuz arkadaşlar. Altıncı sırada mimarlık programları var. Mimarlık programları da sayısal alandan öğrenci alan programlar ve, e, sayısal puan türünde ilk iki yüz elli bininci sıralamaya gelmemişseniz mimarlık programlarını yazamıyorsunuz arkadaşlar. Hukuk programları eşit ağırlıktan öğrenci alıyor biliyorsunuz. En düşük yüz yirmi beş bininci olmanız gerekiyor hukuk programlarını tercih etmek için. Arkadaşlar bu programların sıralamaları vakıf üniversiteleri ya da, e, devlet üniversiteleri fark etmiyor. Bütün üniversitelerde bu sıralamalar geçerli. Yalnız vakıf üniversiteleri kendi senato kararları ile başarı sıralarını daha üste taşıyabilirler. Yani yüz yirmi beş bin hukuk yerine yüz bin hukuk belirleyebilir. Ama bu yüz yirmi beş binin altında bir program belirlemesi mümkün değil arkadaşlar.